Komedi filmlerinin efsane karakterlerinin en komik sahnelerini sizler için derledik. İzliyoruz.
Komedinin efsaneleriyle gülmeye hazır mısınız?
Kim olsa aynını yapardı.
Kimse yapmazdı Ferhat.
Yani başka zaman diliminden geliyoruz.
Efendim inşallah başka bir zaman diliminde.
Saatine mi alıyorsunuz yoksa randevu başına
Ne diyorsun sen?
Recep İvedik, Arif Işık, Deliha, Sarı Saruhan, Deli Emin, Zeki Müren ve diğerleri.
Vay Fikri Bey hoş geldin falan. Dedim nereden tanıyor acaba? Meğerse künyeyi görmüş.
Komedinin efsane karakterlerinin
Selamun aleyküm.
birbirinden komik sahneleriyle
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
gülmeye ne dersiniz?
Allah belanı vermesin.
Sinemada komedi izlediğimiz dönemler epey bir geride kaldı. Ama gülmeye ihtiyaç var ve sinemanın en efsane karakterlerinden en komik sahnelerle karşınızdayız. Ailecek Şaşkınız'la başlıyoruz. Cengiz Bozkurt'un canlandırdığı komik babamız Ferhat'la mecburi suni teneffüs yapıyor ve ortaya bu eğlence çıkıyor.
Bırakın efendim, hiç vakit kaybetmeyin. Bir ve iki ve üç ve... Muzaffer Bey tedaviye cevap vermiyorsunuz. Bir ve iki ve...
Ferhat sen benim hayatımı kurtardın.
Efendim zorlamayın lütfen. Kim olsa aynını yapardı.
Kimse yapmazdı Ferhat. Zaten hastanedeyiz derdi. Böyle şeylere ne gerek var derdi. Hanım oradan bir su getir bana.
Hemen bey hemen. Allah'ım sana şükürler olsun. Doktor nerede? Doktor!
Ferhat o yaşadıklarımız neydi oğlum? Bir açıklama borçlusun bana. Niye doktoru çağırmadın?
Efendim ben ilk yardım biliyorum.
Ama ben bunu bilmiyordum.
Kocan Kadar Konuş filminin efsunu Sinan'a atarlanıyor. Karşınızda Ezgi Mola ve harika gop çocuğu sahnesi.
Kız senin yaptığına ne demeli? Hastanede öptün sen beni be. El kol yapma bana. El kol yapma. Kendine gel. Adamın asabını bozma. Öptü işte öptü. Sevmiyorsan oyalama kardeşim. Ayırırım ha. Seviyorsan seviyorum de. Zamanımı harcama, ömrünü çıkarım ha.
Organize işlerin Müslüm'ü golf oynayacak ama izin verilmiyor. Cem Yılmaz'ın hayat verdiği Müslüm Duralmaz'ın kült sahnesini izliyoruz.
Ben günde bir saat golf oynuyorum. Çok mu? Yeni başladım. Yavaş!
Daha iyi değilim yani. Geliştiriyorum kendimi. Belli bir zümreye ait diyorlar sporu. Hayır, golf sevgidir, herkese açık. Ama oynayamıyorum. Benim vaktim az. Bak benim yarım saatimi aldınız. Yarım saatte arkadaşlar sizi dövse golf ne oldu? Şimdi bir ağzınızı açın bakalım.
Arif ve 216'da Çağlar Çorumlu'nun oynadığı Zeki Müren tiplemesi muhteşemdi. İşte Zeki Müren'den Vizontele'ye gönderme yapan o sahne.
Her muhitte, her espri zannımca yapılmaz. Yoksa ne muzur fıkralar, ne anekdotlar vardır efendim.
Ay anlatın Zeki Bey.
Aman efendim şimdi beylerin yanında.
Anlat ya, anlatsana. Şey vardır. Zeki Müren de bizi görecek mi?
Ne bu şimdi?
Şey ya. Şey vardı ya filmde, Yılmaz Erdoğan'ın filmi. Çok tutan espriydi. Vizontele.
Vizontele? Tuğba? Kim bu münasebetsiz Allah aşkına?
Zeki Bey bizi de yani eşkıyalar soymadı. Biz yani başka zaman diliminden geliyoruz.
Efendim inşallah başka bir zaman diliminde. İşte size bir anekdot. <laughs> Böyle fıkra gibi dolaşıyorlar ortada efendim.
Demet Evgar'ın aile arasında canlandırdığı Solmaz karakterinin her sahnesi komikti ama özellikle hafif kadın sahnesi görülmeye değer.
Ne açıdan tavsiye olundum acaba?
Yani şimdi açık açık konuşayım, daha net olayım.
Evet.
Benim karım boşanma davası açtı.
Ne zaman peki? Boşanmanız tam olarak ne zaman?
Yani o da biraz size bağlı. Biz acaba diyorum boşanma olmadan sizle ikimiz aramızda halledebilir miyiz?
Siz boşanılmayacaksa benim ne işim var ki burada?
Ha, o zaman acaba diyorum bugün için bir para verebilirim size.
Ne parası? Ne parası?
Ben gerçekten bilmiyorum. Çok özür dilerim. Acaba diyorum saatine mi alıyorsunuz yoksa randevu başına...
Ne diyorsun sen? Ha? Sen beni ne zannediyorsun?
Hayır hanımefendi yani ben ücreti neyse öderiz hanımefendi.
Sen ağzını burnunu kırarım senin.
Ne yapıyorsun? Bu işin ücreti nedir diye...
Senin ağzını yumarım ben. Vurdurturum lan ben seni. Yumarım seni. Vurdurturum ben seni.
Oh,
Seni gebertirim.
Kan.
Ata Demirer'in komik veterineri Niyazi Gül, ayıyla çok sıkı fıkı olunca koca oğlan coşuyor ve ortaya bu seyirlik sahne çıkıyor.
Hadi bismillah.
Hoca ne yaparsın? Bak bu hayvan arkadan huylanır deyip ben sana.
Hiçbir şey olmaz. Evet. Haydi bakalım geçmiş olsun. Şimdi ne anladık bundan? Bilim dünyasında hep arayışta olacağız. Bilimin elinden vahşi bir ayı bile kurtulamaz.
Zarifet. Hocam ayı bağırıyor.
Abi Zarife! Ne oluyor? Hayvan koparttı kendini. Dur kız. Zarife!
Sana hayvanı ya.
Tut Zarife nereye tut? Zarife!
Allah beni de kaptı. Polis çağır, güvenlik. Kaçın, kaç, kaç.
Eltilerin Savaşı'nın huysuz gelini Sultan'ın eşini etkilemek için yaptığı Selamun Aleyküm ritüelindeki halleri seyircinin en çok güldüğü sahnelerden.
Afiyet olsun aşık.
Sana da aşık. Oh, patates salatası da yapmış karım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Yok yok.
Bismillahirrahmanirrahim. Yaklaşma sen bana.
Hayır, Panik yap.
Yaklaşma bana.
Ay.
Bir selamun aleyküm daha. Organize işlerde Kıvanç Tatlıtuğ'un oynadığı Sarı Saruhan unutulmaz tiplemeler arasında.
Selamun aleyküm. Mesela birisi var. O kişide bir bilgi vardır ama bize söylemek istemiyor.
Oluyor mu yani böyle? Düz konuşabiliriz abi.
Bırakın. Öyle bence çevir, sonra bırak anlamında.
Organize işlerin çapkın hırsızı Asım Noyan sevgilisiyle evde basılıyor. İşte o unutulmaz sahne.
Kocan nasıl bir tip?
Ay devamlı şundan bahsetmez misin lütfen?
Kapıda...
Kim?
Açın be! O zaman ben tüpü haftaya mı getirsem madem tombul istemiyorsunuz? Tamam, tüpçü yemez bir şey olmaz. Nerede lan o adam? Nerede lan o kansız? Buradan gitti değil mi?
Ama sakın!
Ya bu dolap her zaman mı işe yarar arkadaş? Olacak şey değil.
Şahan Gökbakar ve Ezgi Mola'nın komik filmi Celal'le Ceren'in çok izlenen sahnesinde sıra. Celal, Ceren'in kapısına kargayla geliyor.
Bir karar aldım. Şu eşiği geçene kadar sana dayı diyeceğim. Beni eve al dayı.
Sen iğrenç bir adamsın. Hakikaten defol git. Defol git.
O zaman buradan gitmem hiçbir yere. Şuraya otururum. 30 santimetre karelik paspasının üzerinde yaşarım. Gelene gidene hoş derim. Bütün siparişleri de yer içerim burada.
Zıkkım ye. Umurumda bile değilsin adam ya. Hadi.
Bir dakika. Öyle kolay değil o kapıyı kapatmak. Yemez.
Bak şimdi.
Suratıma yemez.
Bak şimdi Bak.
Kapat. Kapat bakayım hadi.
Bak.
Kapatabiliyor musun? Kapat. Yedi mi Ceren? Ceren!
Cem Yılmaz'ın hem ilk hem de en iyi filmlerinden biri Her Şey Çok Güzel Olacak. Bu filmde Altan'ın arabada tarakla müzik yaptığı sahne hem komik hem eğlenceli.
Kes şunu be. Tüt tüt tüt. Neşelen diye çalıyorum ben, aşk olsun ha. Allah yeter kes ya.
Yine Cem Yılmaz, bu kez Vizontele. Hakkari'nin en palavracı çapkını Artist Fikri karşısına almış birilerini yine sallıyor da sallıyor.
İçeri girdim, sahibi geldi. Vay Fikri Bey hoş geldin falan. Dedim nereden tanıyor acaba? Meğerse künyeyi görmüş. <laughs> Allah'ım yarabbim. Dedim Feri nerede? Benim orada manita var. Feri Cansel'e benzediği için ben Feri diyorum. Asıl ismi Gülşen. Arkadaşlar da Münevver diyor. Yalnız kaldığımız zaman da ben kuzu diyorum. <laughs> Ya o kadar güzel ki. <laughs>
Yine Vizontele. Filmde Yılmaz Erdoğan'ın oynadığı Deli Emin, televizyonun, daha doğrusu Vizontele'nin varlığından haberdar oluyor.
Desene oğlum, ne için çağırıyor beni hocam?
Vizontele için.
O nedir?
Duymadın mı o aleti?
Alet mi? Ne aleti?
<laughs> Alet lafını duyunca deli oluyorsun değil mi?
Bırak gevezeliği, ne aleti?
Aslında kimsenin doğru düzgün bir şey bildiği yok. Yani radyonun resimlisiymiş. Yani babam da dedi ki bunu yapsa ya.
Radyonun resimlisi mi? Resimli radyo mu? Yaptılar mı sonunda? Benim aklıma gelmişti gerçek. Yürü.
Yine koşuyor manyak.
Düğün dernekte düğünü derneği otelde yapmaya kalkan Tüpçü Fikret'in başına küçük tüp faciası geliyor. İşte Ahmet Kural'ın harika sahnesi.
Ne diyorsun ortağım, burada yapak mı düğünü ya?
Olur.
Aha.
Fiko. Dolu mu la bu tüp?
Dolu.
Fikret, dövdüler mi vicdansızlar?
Küçük bir sürtüşme oldu aramızda.
Fikret abi, seni dövenin sen bana ismini ver, ben onun cismini halledeceğim. Bana isim ver, isim ver, isim ver.
Beni Tüpçü Fikret'i dövebilecek adam Sivas Otel'deymiş gençler. <laughs> Ama öyle böyle dövmedi ya Çeto. Çok pis dövdü. Eve giderken iki defa ismimi unuttum. Birkaç defa da mekanımı şaşırdım. Nerede olduğumu şaşırdım. Yanlış yola girdim biliyor musun? Vallahi şimdi kimsenin günahını almayayım. Sırrı bir güzel tek başına dövdü beni. Küçük tüpüne böyle kafama kafama vurdu ya. Çakala bak. Beni kendi silahımla vuruyor. Aha bak. Yamuldu la tüp. Müşteriye götürdüm, almam ben bunu dedi. Bu nasıl tüp dedi.
Sıra bir başka Fikret'te. Aile Arasında filminde performansıyla devleşen Engin Günaydın'ın canlandırdığı Fiko'nun her sahnesi şahaneydi.
Şu senetleri imzalattır dedi babam da.
Senet mi?
Yani icra borcunu babam ödedi ama sonuçta senin borcun.
Öderdik ya Aydan'a ya. Allah Allah, ne acelesi varmış ki şimdi bunun? Tüccar adamız sonuçta. Buyur. Neyse, sen bunun için mi çağırdın beni?
Evet.
Allah senin belanı versin Mihriban. İyi mi? Onu da buraya bırakıyorum.
Babamlarla yeriz.
Allah kahretsin.
Fikret bir dakika dur.
Söyle Mihriban.
Halıların saçaklarına basma, yeni silindi.
Babacığınıza çok selam ederim.
Eyvah Eyvah'tan küçük ama komik bir sahne. Zabıta olan Hüseyin Badem'in herkesin başına gelen çöp ve kedi sahnesi.
Allah Allah, senin çöpün benim çöpüm var mı ya? Ne olur alıp da atıversen. Neyin eksilir yani? Allah Allah be ya. Hep bir şey. Allah belanı vermesin. Tertemiz olacak buralarda çöp görmeyeceğim bir daha.
En komik kadın tiplemelerden Gupse Özay'ın canlandırdığı Delihan'ın intihar etmeye çalıştığı anlar izleyenin bir daha izlemek istediği sahnelerden.
Zeliha için intihar vakti.
Yapma sen kızım.
Boğuldum mu? Çekil. Oha, ölemiyorum ha. Asıyorum kendimi. Anında ölüyorum. Fevzi gel şunu tak be.
Açıl.
Öldüm mü lan? Pencereden atacağım kendime.
Şu sıralar dijital platformu sallayan Erşan Kuneri karakterinin Tarkan yerine Arif Işık'ı keşfettiği sahne Arif ve 216 filminden.
Pop mu söylüyor oğlan?
Pop söylüyor.
Oku bakayım.
Arif.
Siz değil, sen oku.
Hadi koçum. İşte kuzu kuzu geldim, dili deyince kapandım dizlerim.
Söz müzik kimin?
Benim abi.
Çok iyi. Gir bir daha.
Ateşe verdim, yaktım da gel.
Dur. Bir daha gir.
Ateşe verdim.
Hayır. Not quite my tempo. Basıyorsun sesine. Basma. Kendin gibi oku. Gir.
Vur.
Bu. Kendi sesini oku. Başkası olma. Kendin ol.
Vur. Vur bu akılsız başı duvarlara taşlara vur.
Çok iyi.
Bir de şöyle dinle Erşancığım.
İşte kuzu kuzu geldim, dile deyince kapandım dizlerime bu kez gururumu.
Çok iyi. Kaç tane şarkı var böyle?
Çok var abi.
İsim olarak ne düşündünüz?
Vallahi biz Tarkan diye düşünmüştük ilk etapta.
Olmaz. Daha önce yapıldı. Arif'ti değil mi?
Sinemanın en çok izlenen adamı Tatlı Maganda Recep İvedik kendine iş buluyor ve pizzacı oluyor. Ama ilk siparişinde ortalığı birbirine katıyor.
28.70 ama sen 14.35 versen yeterli.
Niye ya?
Ya çünkü gelirken çok güzel koktu biliyor musun? Ben de dayanamam bir yerim şişer falan diye çocuktan beri hep korkarım. O yüzden açtım pizzayı, bir promosyon olan ama seninkine dokanmadım.
Olur mu abi böyle şey ya? İstemem ben bunu.
Arkadaşım bak benim ilk siparişimde bana zorluk çıkarttırtma.
Al abi lütfen istemiyorum. Tam pizza getir bana.
Bu pizza yarı bana. Ne yapacaksın tam pizzaysa? Zaten yemişsin ayı gibi olmuşsun. Pizzayı yemesen ne olur, yarısını benimle bölüşsen ne olur? Zaten sana tamını getirdik. Promosyonunu ben yedim diyorum. Ne senin derdin ya? Nedir senin derdin? Senin derdin ne? Bana söyle bakalım. Nedir senin derdin? Yani şişmansın diye bu kadar mı ego yapılır ya? Ne olacak benimle bölüşsen pizzanı?
Allah Allah.
Cem Yılmaz'ın Gora ile tanıştığımız ince bıyıklı komik karakteri Arif Işık'tan bir sahne. Arif Işık mahalliye X-Men efektiyle karşı koyuyor ve ajanları paketliyor.
Kendi bitti bir de yaratık getirmiş. Yeter!
Ya ayıp be. Ha? Ben herhangi X bir kişi miyim ya? Ya ben sizin komşunuzum ya. Yeri geliyor komşunuz, kardeşiniz, arkadaşınız. Arif'im ben ya. Ya bu farklılıklara, bu tahammülsüzlük nedir? Ya beş parmağın beşi bir mi? Uzaylı ne demek ya? El alemin yanında. Bizim şu anda kenetlenmemiz lazım. Et tırnaktan ayrılır mı ya? Koca mahalleyi ayağa kaldırdınız. Bu nedir ya? Ya yeri geliyor kesik parmağı işemiyorsunuz ya. Nasıl bir toplum olduk biz? Lütfen. Biz aramızda konuştuk. Tamamdır, bir şey yok. Siz gidin ya.
Arif Bey, bize zorluk çıkarmayın.
Ha, ne yapacağız? Dayak mı yiyeceğiz burada? <laughs> Bir soru. What's my name?